Sen Nesli'yi tek başına o neydi belirsiz herifle o saatte nasıl yollarsın lan?
Hocam Murat da yanımdaydı. Ona niye ceza vermiyorsun?
Cezada da ceza var. Paralel değil, sırayla. Ya siz o adamı tanıyor musunuz ha? Neyin nesi kimin fesi? Ha? Ya nasıl yollarsınız?
Hocam yemin ederim biz engel olmaya çalıştık. Nesli saat.
Sus! Dur. Değişin. Sıra sende. Çık bakalım sen. Hah. Şimdi sen bak. Salonun ne kadar çekeceksin, tamam mı? Hadi başla. Hadi başla. Başla, başla, başla.
Hocam hayırdır, bu ne hal ya?
O emanete ihanet. Cezalılar.
Geçmiş olsun gençler.
Ben ağırlığım abi. Benlik sorun yok. Beleşe mahalleyi turluyorum.
Güzel. Kado.
Heh.
Sen dün neredeydin?
Hiç. Ne oldu ki?
Kadri.
Hocam vallahi benim hiçbir şeyden haberim yok. Hayırdır, kötü bir şey mi oldu? Oğlum bir şey söylesenize lan, bir şey mi oldu?
Kafes dalgaları abi. Bilirsin sen.
Sen karışma lan. Sus. Çek arabayı. Salonun önüne kadar. Hadi. Çek, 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 çek.
Hocam vallahi benim kafes mafes hiçbir ilgim yok. Sen bana el verdiğinden beri kapısının önünden geçmedim şerefsizim ya. Hocam.
Öyle olsun.
Hocam Zafer'le Fırat içeride mi?
Ver lan biraz ekmek.
İt hadi it it. İt it it.
Gülmeyin lan.
Baba.
Ah, Nesli gel. Şey, Güneş nasıl? Kim var onun yanında?
Güneş iyi. Fırat'ın biraz işi vardı abim yanında.
Ne? Yine ne haltlar karıştırıyor bu Fırat? Yahu bir insanın evladından daha önemli bir iş olur mu?
Yok baba ya, bir saat işim var dedi. Belki de geçmiştir.
Yok yok, abin o beceremez çocuk, bakmayı bilmez o. Sen git yanına. Hadi hemen sen git yanına. Bak ya.
Baba.
Hı.
Ya sen ne işin var burada dedin ya bana.
Evet, niye geldin dedim. Niye geldin?
Ee, baba abimle bir konuşsam mı acaba ya? Çok içerlemiş bu şey mevzusunu. Biliyorum sen bir anlık öfkeyle vurmuşsundur. Yoksa bugüne kadar bize bir fiske bile vurmadın.
Nesli. Hadi sen git. Sen Güneş'in yanına git. Acil bir durum olur. Güneş panik yapar. Şaşırır çocukcağız. Hadi durma. Git git.
Tamam. Kolay gelsin.
Nadir, Torba. Bir saattir oyun oynuyorsunuz burada. Çalışın biraz.